Yaralar hem de derin düşüncelere soktu. Acaba ona haksızlık mı ediyorum? Bana karşı düşünceleri nedir? Gerçek anlamda anlamak istiyorum.
Çok fazla.
Herkese merhaba. Bugün Uzak Şehir'de bomba gibi gelişmeler var. Yeni bölümde Alya'nın annesi Fikriye diziye resmen giriş yapıyor ve her şey alt üst oluyor. Ecmel, Bora'nın kendi oğlu olduğunu öğrenecek mi? Meryem Uzak Şehir'e dönerek dengeleri sarsacak mı? Cihan, Alya'ya olan gerçek duygularını açıklıyor ve aşk iyice alevleniyor. Son bölümde tansiyon yükseldi. Alya, Deniz'i kaçırmaya çalıştı ama başarılı olamadı. Doktor Uğur diziye veda ediyor, Ecmel ise Deniz'i almak için her şeyi göze alıyor. Kaya ve Zerrin cephesinde bomba bir gelişme var. Zerrin hamile ve bebeğin babası Kaya. Ama asıl şok Alya'nın annesi Fikriye'nin gelişiyle yaşanacak. Üstelik Fikriye yalnız değil, yanında karanlık tipler de var. Alya'nın hayatı altüst olacak, Sadakat ve Fikriye arasında büyük bir savaş başlayacak. Ve kötü haber. Uzak Şehir dizisi bayram nedeniyle bir hafta ara veriyor. Yeni bölüm pazartesi ekranlarda olmayacak. Ama dönüşü muhteşem olacak, büyük sırlar açığa çıkacak. Sizce Alya ve Cihan aşkı bu fırtınadan sağ çıkabilecek mi? Fikriye neyin peşinde? Yorumlarınızı bekliyoruz. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki bölüm analizinde görüşmek üzere.